Sen de.
Fotoğraf mı video ona göre bakalım.
Fotoğraf mı?
Video çekiyor yandan.
Video mu? Ha.
Ben de varım her zaman. Her zaman buradayım.
Evet.
Hatta şu aradayım yani.
Maalesef.
Evet, her zaman.
Maalesef. Hep aramıza giriyor. Anlamadım.
Maalesef.
Aranıza giriyor derken.
Ay
Çiğdem.
Hemen mi çekti?
Uzun çek beni.
Evet.
Şey.
Ben de seni çekeyim ben.
Ağlıyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Doğru zamanda. Ege'de
Güzel.
Bunu artık ben yapacağım. Nasıl hissediyorsun?
Aa, güzel güzel hissediyorum. Rümeysa geldi bugün.
Evet.
Öyle konuşuyoruz hani yani.
Tamam. Eyvallah. Çiğdem. Nasıl hissediyorsun?
Güzel, mutluyum.
İyi misin?
Evet, Cihat olmasa daha çok mutlu olacağım ama neyse, buna da şükür.
Olur.
Ay bana sıra geldi. Çok heyecanlandım.
Eyvallah.
Nasıl hissediyorum acaba? Ay bana geldi.
Nasıl hissediyorsun Aygül?
Sen nasıl hissediyorsun beni gördüğün için?
Kalbim pırpır.
Yansıma. Yansıma. Kişi olmadığı için şu an.
Eyvallah. Süleyman abi.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
İyi. Seni gördüğümüz için mutlu oldum. Birileri girdi her zaman birileri çıktı.
Ya.
Doğru kişi sanmış, yanlış kişi alabilirdi.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Şu anda yeni biri girip doğru kişi sanırsa o da farklı kişi alabilir.
İlknur. Nasıl hissediyorsun aşkım?
Fena değil ya işte.
O kadar iyi
İyi misin?
İyiyim.
anlaşacaksın ki espriler, şakalar, hayat, bütün her şey bir
Bir tık daha rahatladın gibi sanki.
Evet.
olacak sana. Yani senin bakışını anlayacaksın.
Sizi görmek her zaman bana iyi geliyor.
Mutlu olduğunda sen de mutlu olabilirsin.
Eyvallah.
Bu daha zor bir şey bu arada.
Eyvallah. Eyvallah.
Mutlu olmak. Bunu da yaşadığını bilirsin ki.
Ya.
Şu an ilk defa ciddi konuşuyordu hayatında.
Ya.
Benimle ilk defa ciddi konuşuyordu gerçekten.
Cihat ve ciddi konuşmak.
Özür dilerim.
Ondan özür dile.
Özür dilerim. Peki nasıl
Önemli değil canım. Senin canın sağ olsun.
Ama yarım kaldı.
hissediyorsun? Aa, tamam iki dakika, iki, iki dakika.
Harikayım.
Ama bir ben o şeye giremem bir daha
Harikayım, muhteşemim.
Hayır gireceksin.
sana söyleyeyim.
Yine harika bir e, yirmi dokuz Temmuz Pazartesi günü yine bir buluşmadayız. Ee, yine bu videoların devamı geliyor. Gelecek. Beklemede kalın.
Eyvallah.
Belki Recep yazar.
Cihat alak yok.
Ben seni yok öyle bir şey.
Hayır öyle.
Hayır ya. Önce, önce ben.
<laughs> Hayır.
Doğal önce ben.
Hayır.
Evet Rümeysa'cığım.
Saçım iyi mi?
Niye bu kadar zoomlu bu ya?
Harika.
Ben şöyle tamam.
O kadar yakın ki.
Arka kameram da ne kadar kirliymiş ya. Bekle. Güzel. Rümeysa'cığım.
Cihat'cığım.
Seni dinliyoruz.
Ee, sizleri gördüğüm için çok mutluyum.
Çok da güzelsin.
Teşekkür ederim. Utanıyorum ama.
Olsun.
Ee, iyiyim. Çok iyi hissediyorum. Sizi çok özlemişim. Çok iyi geldi bu buluşma bana. Öyle. Şimdi ben, ben hayır bitti.
O bitmedi ki. Hayır bitmedi. Ben daha konuşacağım ya hep böyle bir şey.
<laughs>
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat bazen iyi, bazen kötü, bazen zorlayıcı. Öyle.
Mutlu musun?
Tarş tarş. Mutlu muyum?
Zaman zaman.
Zaman zaman mutlu. Zaman zaman değil. Bazen eksik.
Ama ama ne derler bilirsin. Mutluluk yani insan hep mutsuzdur. Sadece mutsuzluğunu unuttuğu anlarda, eğlendiği anlarda mutlu zanneder kendini.
Mutsuz değil, normal. Hissiz.
Normal.
Ee, evet. Tamam. Hadi ben de sıra. Cihat Ali Akyol.
Benim söyleyeyim.
Cihat'cığım. Nasıl hissediyorsun?
Standart.
Her zamanki gibi.
Yani. <laughs>
<laughs> Klasik. Yani şu cevabı almamak için başka bir soru mu sormam gerekiyor?
Tamam, devam edelim. Onun haricinde
Ee, ruh halin nasıl?
Karmaşık.
Teoman Yılmaz.
<laughs>
<laughs> Ya şöyle bir sorun yok yani.
Ee,
Hayat devam ediyor. Sıkıntılar, buhranlar, üzüntüler, mutluluklar, mutluluk sandığımız şeyler, genel olarak mutsuzluklar. Ama hayat devam ediyor. Maalesef <laughs> devam ediyor yani. <laughs> Öyle. Yani ama hep, hep bir şeyler eksik, hep bir şeyler yarım.
neden?
Bilmiyorum yani insanın tam olduğunu hissettiği anlar var. Tam diyorsun, şu an her şeyim tam. Ee, sonrasında daha yarım olabiliyor. Yani insanı bence burada zorlayan şey de tamlığa çok alışmak oluyor. Çünkü bence çoğu insan hiçbir zaman tam olamadan ölüyor. Ee,
Peki tam olduğunu hissetmiş miydin?
bunu hissetmiştim.
El salla.
Senden fazla konuşturdum, haberin olsun.
Tabii.
Ben o zaman sana şey yapacağım.
Hayır.
<laughs> Hayır ya.
Bitti. El salla, kapatıyorum bir de.
Hayır. Hayır.
El salla.
Bir bir sen salla. Evet Rümeysa. <laughs>
Hayır. Hayır bitti.
Evet evet.
Hayır bitti yeter. Kapat artık.
Bir dilekte bulun hayata.
Bulundu. O kadar.
Hissiyatın var mı peki? Bu dilek gerçekleşecek mi sence?
Zor bir dilek. Bilemiyorum.
Senin elinde olmayan bir şey mi bu?
Evet. Benim elimde olmayan bir şey.
Aa.
Neyse ya, dokunsak alacak mısın ha?
Hayır hayır tamam tamam.
Tamam hadi kapatalım.
Böyle şey biliyor musun?
Tamam bir şey yap. Mikrofon.
Gözlerinde şey var, böyle pus var gibi.
Hmm.
Hayır ya, hiçbir şey yok.
Ney var gibi?
Pus var gibi gözlerinde.
Hiçbir şey yok, gayet güzel. Hiçbir şey yok.
Yani böyle seni görmediğimiz zamanlarda böyle yara almış gibisin.
Ya.
Ya demesene öyle. <laughs>
Yaşasın kötülük.
Kötülükten diyor. O kötülükten diyor. Yok öyle bir şey. Daha değil. Ceren.
Ben de konuşuyor.
Ceren mutlu musun?
Mutluyum evet.
Nasıl mutlusun ya? Bok gibi hayat yaşıyorsun. Hala mutluyum diyorsun ya. Bunun bir yolu var mı?
Mutluyum canım, sana ne Allah. Sana gibi bok gibi olabilir, benim için güzel yani. <laughs>
Ha sen bok gibi olunca mutlu mu oluyorsun yani?
Ya.
Aynen.
Haksız bu çocuk ya.
Sıçratma insanlara.
Seni çekmiyorum. Sıran gelince konuşuyorsun. <laughs> Allah Allah. Hemen zıplıyor. Feminist ya. Kadın aşağıladığımızı duydu. Hemen zıplıyor.
Sus be.
Ne alakası var?
Evet. Seni dinliyorum.
Sen bazen haksızlaşıyorsun ya.
Cihan şu an kim telefonu çek, çekim, çekim, çekim yapıyorsun.
Senin de sıran geçti. Sen de dur. Sen de.
Benim telefonumdan çekim yapıyorsun şu an.
Evet, kamera kirliydi. Senin olduğunu oradan anladım.
Allah Allah. O zaman çekmeseydin.
<laughs> Tamam ya. Bunu bir hatıra olarak çektim. Sinirlenme. Çok şıksın ya. Saçların da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evet bence de. Bebek gibisin.
Sen genelde çok şık giyiniyorsun bu arada Ceren'cim.
Senin güzel. Bu ara psikolojim bozuk. Ondan.
Niye?
<laughs> Evdeyim ondan.
Tamam. Bir şey söylemek istiyor musun hayata dair?
Ama olsun, mutluyum.
Çok umurunuzda olmayacak bir şeyler olsa sevinirim.
<laughs> Mutlu olmayın. <laughs>
Aa.
Evet. Çünkü mutluluk gelip geçici bir şey ama acı kalıcıdır.
Ben
Mesela katılıyor musun?
Ya ne kadar melankolik bir röportaj oldu şu an farkında.
çok dibime girdim ve şu an çok rahatsızım ben.
Öyle mi oldu? <laughs>
O kadar özgüvenli bir insan değil. Yani burun deliklerimi çek istersen. Onlar konuşsun.
Açı yapayım mı? Sanatsal bir açı yapalım. <laughs> Cool lime içiyorsun.
Gerçekten ice karamel e, lattenle mi sanatsal bir <laughs> acı.
Bir de dışı ıslanmış, buz erimiş öyle ıslandı. <laughs> Seninki? Seninki de erimiş de biliyorsun.
Ben, ben hala bitirmeye çalışıyorum.
<laughs> Savaş dedi.
<laughs> Şimdi benim mide çok
Çiğdem tanıyalım mı? Çiğdem. Çiğdem. Orta parmak yapma. <laughs>
Bilerek mi yaptı onu?
Bilerek yaptı. Kaçırır mı? Şeytan. Bak şeytan Çiğdem'i görmüş demiş ki madem bunu yarattın
Lucifer mı?
beni beni niye yarattın Çiğdem varsın demiş. Yani öyle bir kadın.
Tabii ben daha sonra olduğum için şey yapamam. <laughs> Boynuz kulağa geçiyor.
Dinliyoruz seni. Diyeceğim bir şey var mı? Kısa olursa sevinirim.
Bir daha görüşmemek üzere. Cihat'la.
Olsun, bir şey daha söyle hadi.
Rümeysa iyi ki geldi. Vesileyle buluşmuş olduk. Keşke sen de olmasaydın daha da mutlu olacaktık.
Ay bak ne kadar yüzüm güldü, böyle neşeliyim. Ne kadar katılıyorum. Gitti oradan gelirdi bana.
Hak ettin ama. <laughs>
Neyse, iyi ki geldim, iyi ki mutsuzsun.
Seninle anca o başa çıkar bu arada.
Bu arada yorganım da güzel.
Mutsuz değilim ki ben.
<laughs> Evet Aygül.
Bana bulaşmasa.
Or- oradan çekelim diyeceğim de uzak kalıyorsun.
Uzak, sesi duyulmayacak. Ver elden ele gönderelim.
Evet Aygül Hanım, sizdeyiz.
Ne güzel bulaşmayacaktı. Neden bulaştınız efendim? Konu ne? Neyle ilgili konuşuyoruz?
Ee, hayattan beklentileriniz nedir?
Savaş muhabiri gibi benden sonraki
Mutlu musunuz? Ruh haliniz nasıl?
Hemen daha çok kamp, daha çok. Başka bir şey çıkma.
Ruh haliniz nasıl şu anda?
Deli gibi bir şeyim bence. Kesinlikle deli gibi bir şeyim. Evet, deli gibi bir şeyim. Evet, ruh halim deli. Bu kadar.
Evet.
Başka? Soru?
Başka? Başka sorularımız neydi arkadaşlar?
Çok karaktersiz. Bu çok... Bunun şöyle bir şey. İşi olanla konuşuyor, işi bitince kopuyor.
Anormal bir tipi vardı adamın.
Evet, e, Cihat'ın karakteri hakkında konuşmayı bırakalı uzun zaman olmuştu ama biz hala <laughs> Evet,
Konuyu çekti baksana. Bu da yanındaki devam.
Evet.
sizdeyiz Kenan Bey.
Cihat'la karakter aynı cümlede.
Hayattan beklenti mi? Hayattan beklenti mi?
Evet.
Sağlık, mutluluk.
Sağlık, mutluluk. Ne
Evet.
Vallahi billahi bu.
kadar, e, ne kadar, evet ya,
Aile babası, yemin ediyorum ya.
Başka bir şey değil.
mülayim bir insan olamaz bu kadar yani.
Evet.
Peki şu anki ruh halinizi sorsak?
Nasıl? Şu an iyiyim ya. Mutluyum yani.
İyi. Allah iyilik versin.
Aynen. Amin.
Amin. <laughs> Evet İlknur Hanım, sizdeyiz.
Ben tam bir şanssızlık abidesiyim ya gerçekten.
Böyle demeyelim ya. Böyle üzmeyelim kendimizi.
Öyle demeyelim. Onu kapatalım.
Öyle ama.
Sen ne mi?
Öyle değil. Öyle demeyelim de biz ee, şey, şey diyelim biz. Hayat e, yani biz hayata fazlayız diyelim. Öyle diyelim. Aynen.
Bu güzel oldu.
Evet.
Ya Betül konuşamıyoruz bir saattir.
<laughs> Bu güzel oldu.
Hayat, hayat iyi diyelim. Hayat, hayat.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Sen benim gibi bir edebiyatçıdan anlamayacağın için benim koşu konuşmalarım her zaman sana boş ve manipülatif gelecek.
Bana manipülatif falan gelmedi bu arada, söyleyemedim de. Bana sadece saçma geldi. Ay.
Bir şey söyleyeceğim. Manipülatifi kullanmamın amacı da havalı bir kelime kullanmak.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet. Ne anlama geldiğini henüz olarak bilmiyorum.
Zaten şiirin mantığı da bu, tamam mı? İnsanların gündelik hayatta pek kullanmadığı kelimeleri şiirde kullanıp havalı olup bunu anlayanlar çok elit insan. Bence şiir okuyan da yazan da gaydir arkadaş. Şiir bir kadın işidir. Aynı zamanda sosyal medyada bir kadın işidir. Onu da söyleyeyim yani.
Niye kullanıyorsun o zaman? Ne cinsiyetçi
Ben
Yani şu anda
konuştun be.
içerik üretme anlamında söyledim.
şu anda Necip Fazıl Kısakürek ağlıyor şu an.
Ben bir izleyiciyim.
Ters döndü yani mezarında.
Betül, neden onunla konuşuyorsun?
Evet.
O bizi daha demin kale almadı.
Aynen bizi.
Kesinlikle öyle. Çok haklısın.
Onu önemli bir insanmış gibi lütfen. Bak, bakar mısın? Şu an bakar mısın?
Cihat
Bunu zaten Instagram için ve TikTok için konuşuyorum. YouTube için söylemiyorum.
Peki.
Teşekkür
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka diğer güzel videolar görüşmek üzere.
ederim. <laughs> Kapatamıyorum.
Değil mi? Şu anki yüz ifadeleri.
Süleyman abi konuştu mu?
Konuştu konuştu.
Ben konuştum. Çok az konuştum.
Süleyman ben şimdi giremedim ki.
Ben şu kadar konuştum.
Çok şükür iyilik sağlık dedi adam. Ne desin başka?
Bu kadar mı abi?
Evet.
Ben şu kadar konuştum ama.
Karaktersiz
Şu kadar.
Benim yersiz.
Bu taraf karaktersiz.
Böyle
Bir tarafta işim bitti. O tarafa dön, burayı hiç dinleme.
melankolik başlayıp çok şükür hayata döndük yani.
Ben o videoyu duyamadım sadece.
Son bir el sallayalım. Son bir el sallayalım arkadaşlar. Son bir el sallayalım şöyle. Bir saniye. Hadi bakalım.
Evet.
Tamam ya. Sen de bir sallamadın mı zaten?